arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, FNAF 2 oynayacağız. İyi beğeniz? Başlıyoruz. Burada bir Evet. Başlıyoruz. 1. gece 12. saat. Başlıyoruz. We didn't uh it's young. Uh hello. Hello, hello uh hello and welcome to your new okay, summer job at the new the room, ready and bear season. Episode you some of the things you can expect to see during your first week here and to help you hey, get started bon down this new and exciting career path. I you not know, anything you, may you heard about the old location. You know? uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that Bang old restaurant boss. was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fastbury Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new restaurants, facial recognition, advanced mobility. They didn't let them walk around during the day. <laughs> Isn't that neat? <clears throat> but most importantly, they're all tied into some kind of and criminal database this. so they can detect what a predator in a way. Hey, Detecting her. She's going uh, to go to the room. You're <laughs> only the <like> second guard <laughs> to work at that <laughs> location. location. Uh, The first <laughs> guy finished <laughs> <been laughs> his yeah. week, but complained about. Kurtuluncilik izlersen yani Cat Nebri isimli kanalı olan İzlemesin Hiç sevmem kendisini Beni de size bir gülme Neyse Bu da Bonnie Buxi Arkadaşlar bu arada Freddy bir Freddy bir filme yakında e, gelebilir. Yani şöyle bir gelme burada burada video olarak size tam tam nasıl gösterebilirim bunu kurmamız gerekiyor ben taktiği biliyorum arkadaşlar bırakırsınız onu bunu geliyordu dur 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 lazım. lazım köşe yerinde <Sessizlik> saat beş Hello baby bir gelecek İnşallah oynayabilirim çok bilmem oynamayı da Neyse <Sessizlik> Hello neighbor de gelecek Hello neighbor Bilmiş Neighbor de gelecek uh, Hepsi geliyor Hepsi <Sessizlik> But hey, you have a light and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the flashlight. so in dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, the the you you need to. Uh, keep the music box wound up. Peace okay. Yeah, have yeah. a good night and I'll go to you Evet arkadaşlar. Geçtik birinci bölümü. Şimdi ikinci gece. Ne zaman ölürsem o zaman video bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani 5-6 dakika da olabilir. Şu an 4 dakika. Aa. Yakında bir FNAF film filmi daha geliyor arkadaşlar 2 Ben filmine gideceğim <laughs> belki videosunu yapabilirim belki söz vermiyorum Evet Evet <laughs> Uh, those older ones should be walk around. But if they do, the whole Freddy head trick should work on them too. So, whatever. Uh, I love Give uh, one a bit uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work. Yeah, on i the Yapabilirsin. Üçüncü geceye kadar yapacağım. Sonra ikinci parti herhalde gelir. Eee <laughs> şimdi <laughs> bakıyoruz. <laughs> Eyvah Evet. <Fox 'u> <laughs> I'll be honest. I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think it's pretty mask will it. So just don't forget to use the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Mm. Uh, have a good night. And I'll park to you tomorrow. Bye. It's Ne İngilice <sighs> arkadaşlar paket geliyordu. Üzgünüm konuşamadım. Eyvah. Yendim be. Neyse. Aynen. Çıkın olması lazım nasıl? <laughs> ben de, ben de. <laughs> Evet arkadaşlar bu videomuz biter yarın tam tamına yani tam zamanı derken bunun ikinci parti gelecek. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.